Bıçak Sırtı'na hepiniz hoş geldiniz. Kaç milyon engelli var, kaç milyon sokaklarda Türkiye'de en azından sadece böyle yürümek zorunda kalan, sizin o kaldırımlarınızı bu şekilde geçmek zorunda kalan, metrolarınıza, metrobüslerinize bu şekilde binmek zorunda kalan kaç yüz bin kişi var biliyor musunuz? Ve her gün sokaklarda neler çekiyorlar, nasıl mücadeleler içerisindeler? İnsanın belki de başına gelmeden anlaşılacak gibi değil. Biz bunu sadece bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü ile ilgili olarak programın açılışında bir 5 dakika yaşayalım istedik. Nasıl büyük bir ızdırap içerisinde, nasıl büyük bir stresle bunu yaşadığımızı ve bu şekilde programı açtığımızı size anlatamam. Her gün sokaklarda sadece bedensel engellilerin yaşadığı tekerlekli sandalye değil, görme engellilerin yaşadığı o kabartma yolların nasıl duvar diplerine kadar gelip bittiğini ya da belli bir yerden sonra ilerleyemediğini, nasıl o kaldırımların kenarlarındaki yokuşlara araçların park edildiğini ya da önlerine dükkan sahiplerinin elma kasaları yığdığını, belki de görmezden geldiğimiz ama engelli, özürlü, sakat her nasıl ifade ediyorsanız edin, hayatı onlara zindan etmekte ne kadar mahir olduğumuzu bir gün en azından senede bir gün anlayın. Biz de anlayalım diye bu akşam programı Bıçak Sırtı'nı sizler için tekerlekli sandalyede açtık sevgili izleyiciler. Bu gece engellilerin, özürlerin, sakatların sorunlarını, neler yapılması gerektiğini, nasıl farkındalık yaratılabileceğini konuşacağız konunun uzmanlarıyla birlikte. Ama arkadaşımız Erman Yapan bugün sizler için İstanbul sokaklarına çıktı ve İstanbul'da engelli olmak ne demek o sorunun yanıtını aradı. Önce onu bir izleyelim, sonra stüdyodayız.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nden sonra hiçbir yerde engelliyi göremiyorum. Göremiyorum.
Milli sporcu Beytullah Eroğlu'nun dile getirdiği bu sözleri önce kendimizden başlayarak herkesin şapkasını önüne koyup düşünmesi için fırsat olarak gördük. Acaba engelli vatandaşlar toplumda yeterince anlaşılamıyor muydu? İşte bu sorunun yanıtını bulmak için bir günümüzü engelli olarak geçirmeye karar verdik. Bulduğumuz tekerlekli sandalyeye oturduk ve gün boyunca canımızın istediği her şeyi bir engellinin yaptığı gibi yapmaya çalıştık. Aklımıza ilk gelen sahilde yürüyüş yapmak oldu. Ama tekerlekli sandalyeyle daha yola çıkar çıkmaz ilk engel karşımıza çıkıverdi.
Gelen iki genç bizi saplandığımız taş yığınından kurtarır dedik ama maalesef bizi görmediler bile. Güç de olsa sahile ulaştık. Denizin sonsuz güzelliği karşısında biraz sinirli, biraz yorgunduk. Gözümüze oyun parkı takıldı. İçimizdeki çocuk canlanıverdi birden. Giderken kuşları beslemek istedik ama onlar bile sırt çevirdi bize. Bahçedeki spor alanında ayaklarını kullanamayan birinin yapacağı tek aktivite işte bu. Yağmurun da etkisiyle oyun parkı bomboş. Kimse olmasa da belki çocukluğumuzu hatırlar, karamsarlığımızı biraz yeneriz diye salıncağı tek başımıza salladık. İstanbul turuna bir aktiviteye katılmak üzere ara verdik. Engelli milli sporcularımız sualtı gösterisindeydi.
Milli sporcularımız yurt dışından altın madalya ile geldiler. Okçulukta yüreğimizi, göğsümüzü kabarttılar ve birazdan suyun altında atış yapacaklar. Biz de buna şahit olmak için yanlarına gireceğiz. Bakalım hedefi yine 12'den vurabilecekler mi?
Engelli sporcular su altından dünyaya net bir mesaj yolladı. Yeter ki engelsiz olmayın. Günlük yaşamlarında hangi zorluklarla karşılaştıklarını sorduk sporcularımıza. Onlar da bize anlattı. Bir dokun, bin ah işit misali.
Örneğin bir metro istasyonunda asansör bozuk. Güvenlikten yardım istiyorsun. Yürüyen merdiveni ters çevir bari öyle ineyim. İndirmem diyor. Onlarca geçen gün yaşadım hatta bunu. Normal merdivenden 5-6 insanın yardımıyla hem de akülü sandalyeyle inmek zorunda kalıyorum. Ama asansörlerin bozuk olması, güvenlik görevlilerinin eğitimsiz olması, onun dışında yolda kaldırımda rampaların engelli için yapılmamış olması, bunlar bizim ulaşımımızda çok büyük sıkıntılar ve her gün dışarı çıkan, çalışan bir insanım aynı zamanda. Her gün dışarı çıkan bir insan için bir gün bunu görmenizi çok isterim. Sağlam bir insanın bir kere oturup bir gün sadece, fazla değil, hatta bir saat dışarı çıkması o zaman bizi anlamasına, empati kurmasına yardımcı olacaktır ama şu an hala o seviyede değiliz.
Yani artık sosyal olmalarını istiyorum. Biz normal bir bireyiz. İnsanlar engelli ya da engelsiz diye ayrılmaz.
Biz de bu toplumun bir bireyiz. Yaşamaya devam edelim istiyorum.
Etkinlik sonrası yolculuğumuza toplu taşıma araçlarıyla devam etmeye karar verdik. Soluğu otobüs durağında aldık.
Tekerlekli sandalyeye mahkum kişinin otobüse binmesini birazdan canlandıracağız. Bakalım o anda hem kendisi neler hissediyor hem çevresindeki insanlar ona ne kadar duyarlı.
İlginçtir, bazı otobüsler ya bizi görmediği için ya da işine gelmediğinden durmadı. Biraz bekledikten sonra neyse ki biri bizi fark etti. Yanaşan otobüsten bize kim yardım edecek diye beklerken durakta bekleyen bir vatandaş imdadımıza yetişti. Peki ya üst geçitler?
Birçok üst geçitte asansör olmasına rağmen maalesef bazı üst geçitlerde de asansör bulunmuyor. İşte engelliler de başkasının yardımı olmadan bu onlarca basamağı nasıl çıkabilir ki?
Bir an için kendimizi hayalet gibi hissettik. Çünkü geçitten inenler de maalesef bizi görmedi. Neyse, sözü fazla uzatmayalım. Merdivenden çıkamayacağımız ortadaydı. Biz de engellilerin kullanımına uygun olan üst geçidi deneyelim dedik. Ama bu defa da bizim için rampa çilesi başladı.
Asansörün olmadığı bazı üst geçitlerde de işte görmüş olduğunuz gibi böyle rampalar var. Fakat bu rampalara çıkabilmek için akülü tekerlekli sandalyeniz olması gerekiyor.
Rampanın yarısına kadar ancak çıkabildik. Üst geçidi kullanamayacağımızı anlayınca karşıya geçmenin başka yollarını denedik. Ama bu defa da şansımız yine yaver gitmedi. Kaldırımda kullanabileceğimiz bir rampa yoktu. Az daha düşüp eziliyorduk.
Tekerlekli sandalyeyle geçirdiğimiz bir gün engelli sporcuların sloganını kulağımıza kazıdı. Gerçekten de onlara asıl engel olan bizlerdik.
Hayatınızda çok değil. Sadece bir gün kendinizi engelli bir kişinin yerine koyun. İşte o zaman onların neler yaşadığını çok daha iyi anlayacaksınız.